Deli gibi aşığım, anlamalısın beni. Bitirmeliyiz bu anlamsız ayrılığı. Bir araya gelmeliyiz. Hem sen de beni seviyorsun, inkar edemezsin.
Gökhan.
Bahar, birbirimize bir şans daha vermeliyiz yeniden. Her şeyi unutarak, tertemiz. Sadece aşkın olduğu bir şans.
Yaşananları kolayca unutabilir miyiz sence?
Evet.
Hiç sanmam. İmkansız. Bitti Gökhan, sen de bunu anla.
Seni öperken, sana dokunurken... Bahar, ben her şeyi unuttum.
Dün gece büyük bir hataydı. Yaşanmamalıydı. Bitti.
Sen yokken bu evde, bu ailede biz de yokuz Fikriciğim.
Hemen sarıp sarmalamadılar size, farkındayım. Bu da onların eşekliği.
Öyle deme. Kolay değil onlar için de.
Onlar için kolay değilse sizin için de kolay değil. Ama artık onların benimsemeleri gerekiyor. Ben bugün varım, yarın yokum.
Şeref.
Gökhan'la yeniden birlikte misin?
Tabii tabii, o konuda sorun olmaz. Stoklar isteğinizi karşılar. Ama netleştirmeden olur demeyelim.
Lütfen bana bir cevap ver. Birlikte misin değil misin?
Mustafa Bey bir saniye. Sana ne bundan Selim?
Lütfen Bahar, evet mi hayır mı? Sadece bir cevap.
Hayır. Telefonla konuşuyorum. Dışarı çıkar mısın lütfen?
Günaydın babacığım.
Şeref, sen uykunu tam olarak almadın galiba. Bak masada başkaları da var. Neden sabah sabah huzurumuzu bozuyorsun?
Ben mi huzurunuzu bozuyorum babacığım?
Evet. Karıma yaptığım bu muameleden hiç hoşnut değilim. Bundan sonra rahmetli Mediha Hanım'a nasıl muamele ediyorsan, Dilruba Hanım'a da öyle muamele edeceksin.
Mediha Hanım rahmetli saygın bir hanımefendiydi. Benim saygımı da sevgimi de layıkıyla hak ediyordu.
Sen ne demek istiyorsun gelin? Bu zamana kadar bütün çiğliklerine göz yumdum ama bunu kabul etmem. Bir daha böyle konuşursan hemen pılını pırtını topla ayrıl bu evden.
Babacığım siz neler söylüyorsunuz?
Dediğim budur gelin. Sen bu şirket için çok şeyler yaptın. Bu yüzden Mehmet'le ikinize, Dilruba'ya ve Onur'a verdiğim hisselerden kalan %25'lik hissenin tamamını veriyorum. Böylece çoğunluk her zaman Mehmet'in hisselerinde olacak.
Yönetim her zaman Mehmet'te kalacak. Bu şirketin sahibi öncelikle Mehmet Şadoğlu'dur. Afyon'daki fabrikaları Mehmet'le Gümüş'e bırakıyorum. Afyon bizim memleketimiz. Oranın gelişimi için Mehmet'le Gümüş'ten yeni atılımlar bekliyorum.
Ya dede, peki ya ben? Benim karım? Bizim bir değerimiz yok mu? Bana hiç mi bir şey bırakmıyorsun?
Senin her şeyin var efendi. Babandan kalan Afyon'daki ve İstanbul'daki tüm mallar senin.
Ya peki hisseler? Dede bu yaptığın adalet mi? Babamın bütün hisselerini bu yaşlı kadınla baş yardakçıya bıraktın.
Berk.
Berk çabuk özür dile.
Beni daha fazla sinirlendirmek istemiyorsan sus.
Ben bu ailedeki iki yüzlülük ve çifte standarttan bıktım. Hepinize lanet olsun.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Hayır. Bahar git demedikçe gitmem de vazgeçmem de.
Selim, fazlalık olmak nasıl bir duygu?
Kim fazlalıkmış göreceğiz. Hodri meydan.
Göreceğiz.
İyi ki doğdun Mehmet, iyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mehmet.
Bunların hepsi senin başının altından çıktı değil mi? Bütün bunlar senin başının altından çıktı değil mi?
Canım oğlum.
Seni çok seviyorum.
E hadi çocuklar yemek salonuna geçelim, rahat rahat kutlayalım.
Aa, kim eksik?
Bu da benim size sürprizim. Ben de birini davet ettim.
Öyle mi efendim? Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hikmet.
Hoş geldiniz Hikmet Bey. İyi akşamlar.